Bir kere sevdim seni. Kalbimin en temiz yerinden, inanarak, sabrederek, yüreğimi ortaya koyarak. Ama sen ne yaptın? Sevdamı ağırlamak yerine sevdamı sırtına yük ettin. Güvenimi sınadın, sabrımı zorladın. Sevgimi, sevgimi hiçe saydın. Bir kere sevdim diye bin pişman ettin beni. Keşke seni tanımasaydım demek istemiyorum. Keşke seni böyle tanımasaydım. Şimdi içimde yarım kalmış bir sevda değil, darmadağın edilmiş bir kalp taşıyorum. Ve sen o enkazın adısın artık.
Diyorlar ki sen delisin, hiç bu kadar sevilir mi?